Kimin evinde Ömer? Söyle hazırız da.
Onlar atıyor.
Beyler. Dur davet gelirse kabul ben neymiş? Beyler bak bu takım 90 dakika her yere koşuyor. Her yere yani ve 15 kişi falan basıyor. Bunları yapacağın şey ne biliyor musun? Eğer akıllı oyna mesela diyelim 4 kişi bir adam bastığı zaman ne oluyor? Arkası bomboş kalıyor. Bir pas attığın zaman karşı karşıya kalma ihtimalimiz çok yüksek. O yüzden pasları benden çıksın diye değil, görerek atalım. Abi sesim inanılmaz. Abi şey yapsanız ya, herkes mikrofonu bir çıkarıp taksın ya.
Batuhan'dan oluyor.
Batuhan'dan oluyor.
Ses.
Evet.
Evet. Onur abi konuş.
Ses.
Hala var.
Ama az var. Batuhan ne oluyormuş?
Alo.
Batuhan tak oğlum. Ses. İyi iyi tamam şimdi sıkıntı yok. Hadi niye atmıyorlar Ömer?
Ben görmedim ha, şimdi gördüm.
Beyler hadi.
Atıyor.
3'te 3. Her zaman size söylüyorum. Bugün size bir şey demeyeceğim diye ama bugün gerçekten bir şey dememeye çalışacağım. Hadi başarılar. Bu ne ya? Talebe Yağmur lütfen yatın bak lütfen. Talebe Yağmur. Abi adam Modric'ken daha iyi vuruyordu ya. Böyle bununla vuramıyor.
Hadi bakayım.
Hadi beyler.
Beyler Akif'e dikkat. O da Yunus gibi her yerden vuruyor.
What we've been waiting for. The kick-off, the game is underway.
Helal be. Çok güzel be. Şimdi.
Cut it out. Good work.
Şimdi bir daha.
That wasn't a good tackle, but they've still got the ball and the referee lets the game go on.
Onu Atakan'a değil de yazsın, bana dönebilseydi.
Here's a chance to attack.
Maçı direkt oraya bakıyordum ya, direkt oraya odaklandım.
Came in with the challenge and the ball broke free.
Helal.
Serhan.
Dos Santos Oliveira.
Geldim. Bir daha. Aaaa!
Cisse.
Aferin.
That pass never looked like reaching its target and they're away with the ball.
Hadi Serhan, hadi Serhan.
Bu ne ya?
Spotted well by the defender.
Arkasına beyler.
And here's Cisse.
Helal be. Asik.
Beyler sakin.
Offside.
Beyler maçın şu andaki bana gösterdiği biz bu maçı alacağız.
Öne çık lan, öne çık.
Beyler aynı anda çıkın, çıkın.
Fevzi.
Şu hizaya bak, şunu şu hizaya kadar ya da
Şuraya şuraya şuraya. Simon geri gel.
Vurdurma.
With this attack.
Offside.
Flag went up straight away, referee blew offside.
Simon ne yap biliyor musun? Bunu yapma işte, bu değil. Dur bakayım.
Fevzi'yi alabilirim.
Serhan'ın kornerine doğru at.
Dos Santos Oliveira.
Pardon be.
Good challenge here.
Serhan'ın yere düşeceğini hiç düşünmedim ya.
And it's Cisse.
Güzel.
Helal.
Baba. Ali.
Siktir, şarjım kolu bitiyor. Çok güzel Atiye.
He's coming forward with some danger.
Yaklaşın beyler, yaklaşın. CDM yaklaşsana. Emre.
And it's going to be his
Başlama bir dakika. Bunun
Bravo.
throw here.
şarjı bitiyor.
Sen de abi.
Bekle. Yasin. Ay Atakan.
And it's with Shevchenko.
Hadi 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 hadi.
O'Neill.
Tamam.
Hadi.
Oo tamam. Sola dönün, dönün, dönün. Serhan'a doğru.
Baba.
Geçti.
Sero Sero Sero.
Rushing it here. Moving from one side to the other.
Aha.
Aldı Sero.
Aferin oğlum.
Well, that is a cheap piece of play to give the ball away like that.
Gel bana.
Now they've got a chance in this part of the pitch.
Gol be. Gol be. 1-0 be.
Now the shot!
Aa pas vermedi.
Oh, he wishes he'd made it harder for the goalkeeper, I think.
Arkama.
Aynen. Tek. Ya oğlum tek ya.
Ah tek attım ya. Allah tek attım ya.
Here's Shevchenko. Well, he's got the ball there in the defensive zone by reading the play very well.
Arkasına beyler.
Good forward play from them.
Beyler ben geldim arkaya sark.
Shooting from distance. And it's very close to scoring, to be honest.
Denedim size. Her yerden vurur.
Biraz ters köşe vuruyor bir de.
Stopping the pass getting through with good piece of anticipation. This is Cisse. Well, they're in a good position here.
Ters ters. Aferin oğlum.
Aldı. Hadi be.
Good way to nick the ball back. Quick thinking.
Helalsiniz. Bunu Atakan'ın önüne.
Well, it will be a throw. It's gone out off that player there.
Uzuna dikkat.
Here is Ibrahimovic. And that's across the field to try and switch the play.
Dikkat be, ortalayacaklar.
They cope with it well defensively.
Lan.
Abi Kendi kendine yapıyor.
Atakan. Verme verme. Fevzi'ye verme orada.
Ali. Pavlovsky.
Dikkat.
Just working away to try and find an opening.
Ah be sokmadan ama.
Defender to it first.
Ya beyler bir şey söyleyeyim mi? Şu an div maçında olsak bunların hiçbiri kaleye gelmez.
Well, now they've got to defend this corner.
Abi sakin oynayın. Ayağınıza top geliyor. Şaşırıyorsunuz falan ya. Arka direğe atacak.
Arka. Arka bende. Arka bende.
And he goes for goal with his head.
Tamam.
Great work from the goalkeeper.
Abi Fevzi çeksene adamın önünden.
Strong, fair challenge. Balls out for a throw, though.
Bunlar.
Hadi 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 hadi. Hadi Serhan.
Probing away, trying to find a
Aha.
Hadi be.
shot, maybe.
Gol.
Gol.
Aa.
It's not a good cross at all. And easy to defend.
Bunu arkaya.
Ya nasıl geçiriyorsun be abicim?
İçeri içeri.
Nasıl
Dikkat.
Trying to stretch the opposition using the wider areas here.
geçiriyorsun ya?
Vur vur.
Oğlum vur lan.
Well defensively.
Bravo.
Aferin.
Bravo Fevzi.
Oha.
Arkasına beyler, arkasına.
He's tried that from long. He's made the save.
Kafayı yemiş.
Istanbul here with the ball. The opposition will get a throw
Bravo.
Ya biz var, ben size söyleyeyim, ilk yarıdaki maçla alakaları yok.
here because they're trying to play it into the wide areas.
Çok rahat gol atarız biliyor musunuz?
Find the player that they were trying to pick out.
Şu kanada atıp kanattan cama atıp camdan forvet yaptığımızı yapsak çok rahat gol atarız.
It's good vision to be able to switch the play there.
Pas beyler, pas.
Baba.
Hadi oğlum. Harikasın.
Helal be. Çok iyi be.
Bak üçüden yan, bak üçüden yana. Ah be.
Ah ulan birisi.
Picked his pocket there, and he's away
Geçse goldü.
Ne dedim maçtan önce? Ne dedim maçtan önce? Hep aynı yere basıyor.
Her yere koşuyorlar aynen. Ben de.
Girme girme girme. Çok güzel. Yürü.
Bravo be.
Gel oğlum, gel oğlum, gel oğlum.
to Shevchenko.
Harikasın hadi.
Hadi be.
Haydi haydi haydi. Beyler çıksana, CDM'ler çıkın.
Strong tackle.
Atakan, Serhan.
Bir şey yok, bir şey yok hadi.
O'Neill trying to switch on the shot on.
Çıkın CDM'ler çık. Vur.
That's a good block.
Ömer sende.
Ben de. Emre abi.
Baskıyı kurduk hadi.
Aha.
Ver abi.
That
Ah be, keşke havadan atsaydım be.
İşte
quite reaching its target, and they're away with the ball.
Aynen.
Sen de.
Ya
Yok.
Good reading of
Ah be.
<laughs> Allah kahretsin ya.
anticipating the pass.
Yusuf neredesin?
Aferin oğlum.
Stopped emphatically and just as well.
Ver.
The approach play looks very encouraging.
Çok iyi.
Working hard just to see
Ya
Lan.
the sight of goal.
nereye?
Güzel güzel.
Be a goal kick.
Yemin ederim var ya, ilk yarıda bunları çok zorlandık. Şu an çok rahat yenebileceğimiz bir takım şu anda.
Arkana.
İlerideki pasları doğru atabilirsek var ya.
Yani
Guided on by his head.
Arkana.
İki tane pas doğru atsak atacağız iki tane gol ya.
They've got the ball still.
Yusuf abicim bak, topa geliyorsun ya, istoptan sonra şut değil, gelirken koşarken şuta bas ki gelişine vursun.
Pavlovski.
3 yıldır anlatıyorum anlamıyor ya. Uzun var ve gol yiyeceğiz büyük ihtimal. Arkaya tut Yusuf, arka direği.
Al.
That's a wasted throw. He's given it straight to the opposition.
Dikkat.
Geçmesin.
And shoots!
Aynen.
Doing well to keep the ball. Well, there's going to be
Sakin, sakin.
Helal be.
3 minutes added on.
Hızlı.
Bu be hadi.
Geliyoruz, geliyoruz Ömer'le, Ömer'le.
Gol bu.
O ne ya?
To Shevchenko.
Aa.
Bir daha, bir daha, bir daha. Ömer, Ömer.
O'Neill.
Ah.
That's great defending there, stopping that attack.
Ah ilk topu Ömer'e atsan var ya.
Bunu attım zaten.
Helal.
He öyle mi?
Bas beyler, CDM gel.
Here with that interception.
Siktir be.
Beyler bak CDM'ler, biz orada pres yaptığımız zaman şunu bak şimdi presi yapıyoruz ya, biz yaptığımız zaman o adam dengesiz çıkacak. O zaman basın. Yani rahat rahat mesela pas yaptığı zaman demiyorum.
Tamam.
Çünkü adam pas yaptığı zaman dönüp arkanıza uzun atabilir. Ama orada artık o şansı yok.
Tamam abi.
Beyler bir şey söyleyeyim mi? Çok rahat yenebileceğimiz bir takım. Bak çok rahat. İlerideki sadece biraz pas hatalarımız var. Yani doğru zamanda doğru pası atsak şu anda çok rahat almıştık. Şu anda 2-0 olmuştu net maç yani. Hadi ben.
Onur abi orada oyun şey yapıyor ya, ben tek attım da. Oyun durduruyor yani.
Tamam hadi beyler hadi. Rahat alacağız hadi. Yürü Yasin.
Just checking everything is in order, and he
Yasin git. Rahat rahat hadi.
Faul.
a free kick given.
Yasin gel abi. Gel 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 gel. Yürü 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 Yasin yürü. Yürü yürü yürü.
Çok iyi be. Hadi be.
Very quickly taken the free kick.
Abi.
Here's the shot.
Bir daha. At şunu be.
Burada. Gol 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 gol.
Gol be. Burada, burada, burada bana, burada bana.
Gol be.
Yasin yürü, Yasin yürü, Yasin yürü.
Gol be.
Abi neyim ya? Taktik uzmanıyım ya.
Tremendous strike first time. He didn't even think twice before the top
Hadi beyler.
Helal be.
Bu maç 3-0 hadi.
left-hand corner. I think it was a game that deserved a goal, and now we've got it.
Herkes yerini korusun.
Sebastian.
Gelme.
Well, they're in a good position here.
Adama çarptım.
Vuracak vuracak.
Lan ne?
Gelme.
Dikkat.
Oğlum vurdum.
Faul yapma sakın Fevzi. Helal kale.
Aferin ona.
Beyler şu karambollerde hatamız şu. Her yere koşuyoruz.
Intercepted well.
Pas arası beyler. Pas arası çok rahat hadi ya.
Erhan abi arkam bomboştu ya.
It's good play until they
Lan.
Ya Simon önüne bak Allah
got that challenge in.
Ya Allah aşkına
aşkına ya.
Gelmeye
Önüne atsan
Simon.
biraz gol.
Serhan'ı
Adam
Sign it
bomboş.
Serhan koşuyor gidiyor.
pretty clear that it was going to end up with a throw in.
Gidip çarpışıyorsunuz. Simon gitsene arkaya.
Allah'tan uzun yok.
Never quite as simple as you think to throw the ball to one of your teammates.
Hadi be.
Helal be.
Santos Oliveira.
Bravo be.
Geldim.
He's coming forward with some danger.
Bir daha. Hadi.
Abi ya.
Makes a challenge here.
Heh.
Well, this is how this team can play. Sustained attacking football, but when that will
Gel.
Şey.
be a free kick.
Şu ilerideki topları düzgün atsak birbirimize 3-0 şu an maç ya.
Güzel, güzel falan.
Çık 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 çık. Çık. Simon kanada doğru git. Çık bir şuraya bak, şu çizgiye gel.
Şuraya, şuraya, şu çizgi, şu çizgi.
Bu çizgi.
Aşağı boş, aşağı boş.
Beyler çizgiye gelsenize.
Fevzi kanat beke git Fevzi.
Fevzi!
Fevzi Bey'e gitsene.
Oğlum Fevzi bek değil misin sen?
Abi amına koyayım ya.
Moving forward.
Oğlum kaç kez sesleneceğiz ya?
Free kick given.
Ah kırmızı, kırmızı.
Ya abi siz ruh hastası mısınız?
Allah'tan sarı verdi.
Öndeki çizgiye diyorum, arkada duruyorsun, offside yapıyorsun.
Easy decision for this referee.
Ulan sen beksin, göbekte ne işin var?
There's going to be no leniency here. It's got to be a card, a yellow one.
Yeah, he reached for that back pocket straight away.
Beyler tutun tutun.
And out it came.
Arkaya. Arka.
Arka direk beyler.
Batu sen. Arka bende. Batu sen önde dur.
Abi Barış'ı oynatmasaydın keşke ya.
Vurdu. Hayır hayır.
Vur vur. Yürü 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 yürü.
Tamam.
Says play on.
And it wasn't a good tackle, without any doubt.
Ah siktir be bana.
Bomboş.
The worst thing for supporters when you've got the ball is to hold up the play.
At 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 at. Şevçenko arka direk.
Omuzka.
Promising
Hadi be.
Ah siktir lan.
build-up until...
Gol değil mi?
Now they've got a free kick here.
Oha ya.
Ne oldu lan?
Ya biz mi yaptık?
Bize verdi gol.
Çık.
Simon arka.
Fevzi arkanıza bakın beyler.
Lan.
Hadi çocuklar hadi.
Ya Allah'ım yarabbim.
Ya Fevzi Allah'ım.
Played down the wing, keeping the white. Cisse. Yes!
Ya yeter amına koyayım ya.
The equaliser. What an enjoyable goal to watch. It must have been great to participate in.
Well, it was a great delivery into the box from that
Çabuk toparlanın. Çabuk toparlanın.
Tamam
left-hand side.
Where they look dangerous.
devam devam hadi.
They was they're a powerful side and they really do attack the ball with a lot of aggression.
Hadi abim hadi abim hadi abim.
They've worked this attack very well. To a point that
Hadi abim pas atın abim.
Tamam hadi tamam.
Olic.
Hadi hadi hadi.
Baba.
Hadi be yukarı be.
Cisse. Attacking now. The shot's on! That's great work by the goalkeeper.
Hızlı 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 hadi hadi. Oğlum radara bak Allah aşkına ya.
Abi bomboş lan.
Hadi hadi hadi.
Aşağı.
And it's with Shevchenko.
<laughs> Ya Allah'ım.
Good interception.
Ya 5 atacağımız maç 1-1 1-1.
Throw in now. Well, they've been thwarted here. That's a sign of better things to come.
Bomboş çıldıracağım ya.
He does read the game well, this lad.
Dos Santos Oliveira. Good defending. Really trying to use the full width of the pitch here to make some progress.
Hadi beyler toparlanın ya hadi.
Beyler bu maç bak 3-1 bitecek bak. Allah rızası için kendinize gelin ya.
Hücum.
It's looking good, this move. That throw has literally tossed possession away.
Sakin.
Attık.
Still 20 minutes to go.
Ya Allah.
Aa!
The fullback, the interceptor, got it for them.
Çok kötüyüz ya. İleride bir tane başarılı pasımız yok ya.
So let's have a look at the possession stats on the screen now.
İnanılmaz kötüyüz ya.
There they are.
Yeah, very close. I think we could probably tell that without even looking at the figures. Not
Hiçbir şey yapamadık
Oha.
much to split these two sides.
ya. İleride hiçbir şey yapamadık. İki tane pasımız yok birbirimize ya.
The cross coming in.
O kadar amatör oynuyoruz
Hadi hadi
Under no
ki ileride.
hadi.
challenge by the goalkeeper.
Ne pas atabiliyoruz, ne bir verkaç, ne bir şey. Hiçbir şey.
Throw in here.
İleride hiçbir şeyimiz yok ya. Sadece gidiyoruz böyle kendi kendimize sağa sola.
Onur sende.
O'Neill. Sireis.
Hadi çocuklar toplanın hadi.
Shevchenko.
Hadi hadi ya.
Here's a chance to attack. Quick change of possession here. Time ticking on. Just over 15 minutes to go.
Bizde be.
Helal be.
Hadi.
At şunu be. Oh. Geri geri.
Simon neredesin Simon?
Trying to find a way through here. Probing away.
Senin açacağın yayını da sikeyim.
Hagi!
Seni de sikeyim. Senin açacağın yayın yüzünden maçı veriyoruz.
Wonderful save. Had to really reach out for that. No doubt that's a corner.
Hava topları çok boş kalıyor abi.
Still level in the game, and the noise you're hearing is from the away supporters who feel that the home team and their fans are going to be happy with the draw that we've got on the
Batu bence sen öne al.
Ön direk.
scoreline at the moment.
Yeah, the away side really want the ref to make sure that no more time wasted occurs.
Hızlı aşağı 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 aşağı. Ya geldim.
They want to try and get some rhythm to the game now.
Now they've got a chance in this part of the pitch.
Hadi be.
Hadi abicim ya.
Well, he'll want to clear his lines here, but make sure it's a bit more than just hoofing it upfield.
Hadi hadi hadi.
Hadi Ömer hadi.
That's a good spot by the defender.
Hadi Yasin. Atakan.
Hadi canım hadi bana.
Beyler gel, CDM'ler gel.
That's the situation for the moment with that interception.
Beyler herkes çıksın. Hadi Ömer sakin olun.
O'Neill
Onur.
Çıkın çıkın beyler.
coming forward with some danger.
Şevçenko. Şevçi. Ah be. Çık beyler çık.
Dos Santos Oliveira.
Hadi lan son dakika.
Good pass, getting it forward.
Yakışır be.
Hadi.
And the referee spotted that deflection.
Ah.
He's pointed for the corner.
Beyler Batuhan'a yaptığımız taktiği yapalım.
Dağılın böyle herkes bir yere.
The reaction here is coming from the home supporters, cheers and whistles.
Herkes bir yere ön direk arka direk falan bir şeyler yapın.
Tam uzun bende iyi oldu.
Bir de defansa dikkat edin bak, ileride adamlara dikkat edin beyler bak ileride.
But this is time wasted.
Yeah, and they're frustrated, but maybe frustrated with their team's performance as well as the antics of the opposition, because they haven't
Abi.
Gol.
been at it really today.
Vur.
Shots on here.
Gol.
Siktir ya. Haydi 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 haydi.
Hadi lan.
Bir daha bir daha bir daha.
Here's Drogba.
Hadi oğlum. Hadi Simon. Aferin oğlum. Gel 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 beyler hadi.
O'Neill.
Hadi beyler.
Çık çık ileri.
Oyun önüme.
Ya ne bu ya? Amına kodumun oğlu.
There's the interception.
Abi bomboşum Serhan. Niye ya? Niye Serhan ya?
Forward with some...
The decider should be.
Mal gibi gitti kaydı ya.
Niye Serhan niye ya? Bir tane top alamadım bu maçta ya.
Change this game. It's been level, and now they're pushing on, looking for the goal that will take them in front.
Attığım hiçbir top alamadım senden ya.
Hadi.
Hadi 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 hadi.
We have got 4 added minutes.
Bir daha. Ya <laughs> ilk topu niye atmıyorsunuz ya?
Yeah, there's a sense of anticipation within this crowd.
İlk topu niye atmıyorsun Ömer?
I think they've got a decent enough chance now to do the necessary.
Hadi şunu atalım be.
And the offside stops the play.
Flag went up, referee blew.
Fevzi git. Fevzi kanatta dur. Fevzi kanada git. Fevzi kanada git. Fevzi gel defansa Fevzi. Dur orada. Dur dur. Fevzi sana atıyorum. Atakan abinin önüne üçgen atıyorsun. Orta açın.
Ali
Aç ortayı.
looking to play his teammate through.
O siktir. Beyler gel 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 gel.
Timing.
Gel beyler gel. Gel beyler, uzunda kal Simon, uzunda kal.
Yok içeride kal.
Kal uzunda. Pasla indir. Pasla. Bir daha içeri.
Never quite as simple as you think to throw. He's here.
Al şunu be! Al şunu be!
Vur.
Al şunu be!
Gol be gol. Gol be.
Gol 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 gol.
Gol be.
Pasa bak pasa.
So a very
Yes.
Beyler gol yemeyelim. Beyler faul yapmayın.
to an
Arka
Faul yapma.
exciting game.
arka arka.
Faul yapma. Faul yapma.
Well, it could be at this stage of the match that doesn't.
Bizde bizde.
Bitti.
That's the final score, 2-1 here.
1'de 1.
It's been a very effective performance again. Their early season form is splendid. Promotion, but maybe even the title itself in this division.
I think so. Plenty of games to go, but they do have the look of a team that can stay the course, finish up on top.